Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atıldı biliyorsunuz yemin töreninde ve bu tepki çekti. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben şöyle yorumlayayım da albaylarımızın atmış oldukları slogan, ben bir vatandaş olarak bugün sivil bir vatandaş olarak ya da Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenler, Mustafa Kemal Atatürk'ü gönülden bağlı, muhabbet besli bağlı olanlar kendini Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını siyasi görüşü olarak kabul etmiş, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşantısını kendine örnek almış, ilke ve inkılaplarını kendi siyasi görüş olarak benimsemiş, dünya görüşüyle aynı paylaşım yapmış Mustafa Kemal Atatürkçülere gerçek samimi Mustafa Kemal Atatürkçüler sonsuz saygım var. Herkes onurla, gururla çıkıp ben Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyim diyebilir. Burada en ufak bir sorun yok. Kimse de çıkıp sen nasıl böyle söylersin deme hakkına sahip değildir. Gerçek Atatürkçüler bunu rahatlıkla söyleyebilir ama bazı Atatürkçüler var ki başları dara girince, sıkışınca kendi menfaatleri doğrultusunda Mustafa Kemal Atatürk kendine koruma kalkanı yaparak Atatürk'ün arkasına sıkınırlar. Belli bir mevki makamlara gelebilmek için Mustafa Kemal Atatürk günlük kendi çıkarlar için kullanırlar. Ben bunlara seslenmiyorum. Ancak bak, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anlı ve şanlı ordusunun ünlü formasını sırtına giyen kim olursa olur, eri olur, subayı olur, komutanı olur, herkes bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anlı ve şanlı ordusunun askeridir. Hiç kimse şahısların askeri olamaz. Bugün bu ordunun komutanı, başkomutanı kim? Recep Tayyip Erdoğan değil mi? Albaylar çıkıp da biz Recep Tayyip Erdoğan'ın askerleriz diyemezler. Öyle bir hakka sahip değiller. Hiç kimse kimsenin askeri değildi. Dün Mustafa Kemal Atatürk komutandı. Bugün Recep Tayyip Erdoğan. Yani orası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anlı ve şanlı ordusunun askerlerin askeridir. Orada herkes o ordunun askeridir. Şahısların askeri olamaz. Sen çıkıp orada ben Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri dediğinde dediğin an burada büyük bir sıkıntı olur. Bakın Fethullah Gülen de zamanla bunları yaptılar. Sonra on beş Temmuz bu ülkenin milletin başına patladı. Bana göre bu söyleyenleri hakkında devlet zaten soruşturma başlatmış. Araştırması gereği geç kalınmadan. Bunlar artın iyi niyetle söylenen bir slogan değil. Eğer sen askersen, eğer askerin üniforması sırtına giymişsen sen sadece ve sadece Türk ordusunun askerisin. Hiç kimsenin şahsın askeri Atatürk'ün de değil, Erdoğan'da değil, başkasının da askeri olamazsın.
Yani sloganı yanlış buluyorsunuz.
Sloganı ben yanlış buluyorum. Yani ordunun içerisinde böyle bir slogan olması bana göre çok yanlış. Hiç kimse şahsın askeri olamaz. Mustafa Kemal Atatürk ölmüş, mezarda yatıyor ya. Bırakın bir adam rahat uyusun. Buradan çıkıp gelelim. Bana göre slogan çok yanlış. Buraya belli bir hedefe, belli bir yerlere mesaj verilmiş. Kılıçlarına bir yerlere mesaj verilmiş. Bunu da Cumhurbaşkanımız çok iyi analiz etti, araştırdı, soruşturdu. sekiz gün sonra cevap verince birileri rahatsız oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel değil, Ekrem İmamoğlu çok felaket rahatsız oldu. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı ya, kendine bir siyasi gelecek, bir yol açmak istiyor. Cumhurbaşkanı adayı olabilmek. Çıktı Cumhurbaşkanımıza askerlerimiz üzerinde meydan okumaya çalıştı. Herkes haddini bilsin. Teğmenlerimiz çıkıp aynı sloganı söylemeye devam edebilirler dedi. Gururla, onurla söyle, söylesinler. Ben de Ekrem İmamoğlu'na burada sesleniyorum. Peki Sayın İmamoğlu, siz Cumhurbaşkanımıza had bildiriyorsunuz, parmak sallıyorsunuz, meydan okuyorsunuz. Ben de sana şunu burada söylüyorum. Sen bir Mustafa Kemal Atatürkçü olarak senin etrafında sana bugün oy veren kitlenin tamamı neredeyse yüzde yirmi beşi Mustafa Kemal Atatürk'e Gönülde bağlı olan bir kesimin oyunu alıyorsun. Peki birileri dün çıktığında siz Atatürk'ü sevenler, biz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz dediğinde karşı tarafta bir tanesi çıktı da siz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri değil nokta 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 şu sürülerisiniz dediğinde ben tenzih ederek hepsini söylüyorum. Ben o cümleyi söyleyemem çünkü Mustafa Kemal Atatürk'lere ben o hakareti yapamam, o saygısını edemem. Birileri nokta nokta lerisiniz dediğinde de siz neden çıkıp Cumhurbaşkanımıza had bildirdiğiniz gibi Diyanet İşleri Başkanımıza sırf Cuma günü hutbede Mustafa Kemal Atatürk anmasına rağmen siz orada bir algı oluşturmak için Diyanet İşleri Başkanı'na meydan okuyup parmak salladığınız gibi neden çıkıp da dün size bu Mustafa Kemal Atatürkçülere siz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri değil nokta nokta noktalarısınız diye hakaret ettiğinde kendi menfaatiniz için, kendi çıkarınız için, kendi siyasi geleceğiniz için o şahısla gidip seçim sürecinde hem ittifak yaptın hem kol kola girdin, boy boy resimler paylaştın. Peki hiç mi sana dokunmadı? Senin Atatürkçülüğün o zaman burada tartışılmaz mı? Ve Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenler, gönülden Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı olan Atatürkçüyle burada sesleniyorum. Siz bütün bunlara rağmen Ekrem İmamoğlu gidip o şahısla boy boy resimler çekip masa aynı masanın etrafında toplandılar ve otuz bir Mart'ta beraber seçime giderken peki siz Mustafa Kemal Atatürk'e ve size bu, bu cümleyi söyleyen, bu ağır cümleyi size söyleyen, peki sizin hakkınızı savunmayan, çıkıp da had o şahsa had bildirmeyen birilerine siz tıpış tıpış gidip Ekrem İmamoğlu'na nasıl oy verdiniz? Sizin Atatürkçülüğünüz burada tartışılmaz mı? Kendinize çelişmiyor musunuz? Ben bir Müslüman olarak, bir muhafazakar seçmen olarak bugün birileri çıkacak benim inançlarıma, Yüce Yaradan'ın indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'e, benim Hazreti Peygamberime, benim dini değerlerime, Allah'ın mescitlerine hakaret edecek, saygısızlık edecek ve Recep Tayyip Erdoğan da benim oy verdim Recep Tayyip Erdoğan da gidecek o şahısla, o hakaret eden, ahlaksızlık eden bir şahısla gidecek, ittifak yapacak, gidecek, kol kol, boy boy resim verecek, aynı masanın etrafında toplanacak. Ben de gideceğim, o Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a eğer benim inançlarıma hakaret eden birisi olmuş da Recep Tayyip Erdoğan onunla beraber ittifak yapmışsa, kol kola gelmişse, kendi siyasi geleceği için burada sessiz kalmış, had bildirmemiş, cevabını vermemişse ben Recep Tayyip Erdoğan'a inancım gereği oy verirsem bil ki ben soysuzum, bil ki ben kanım bozuktur, bil ki ben inansızım, bil ki ben dinde çıkmışım, dinimi inkar etmişim, bir ehli Müslüman değil, ben inancımda yani Müslümanlıktan çıkmış, dinimi inkar etmiş birisiyim. Eğer oy verirsem bak burada yine net söylüyorum. Eğer benim inançlarıma birisi çıkacak, hakaret edecek, Allah'ın evine, Hazreti Peygamberime, Kur'an-ı Kerim'e ağır bir şekilde eleştirecek, haksızlık edecek ve benim oy verdiğim Cumhurbaşkanım da ona cevap veremeyecek, hadini bildiremeyecek ve gidip onunla kol kola girecek, onunla ittifak yapacak, sarmaş dolaş kendi menfaati için, kendi siyasi geleceği için, kendi mevki ve makamı için gidip onunla kol kola gezecek, seçim ittifakına girecek ve ben de tıpış tıpış gidip Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim. Ben öyle cahil birisi değilim. Benim dini değerlerim öyle ucuz değildir. Öyle basit değildir. Ben ehli Müslümanım. Ben kelime-i şehadet getirmiş, La illallah Muhammed Resulullah demişim. Benim peygamberime hakaret edecek birisi Recep Tayyip Erdoğan cevabını vermediği gün oy versem namerdim. Bil ki ben dinsiz birisiyim.
Ben de burada Mustafa Kemal Atatürk'e sesleniyorum. Peki siz dün Mustafa Kemal Atatürk'e kefere diyen bir şahsı Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisinden milletvekili adayı yapıp sizler tıpış tıpış gidip oy verdiniz. Bir de gelip Cumhuriyet Halk Partisi içinde genel başkan yardımcısı oldu. Mevki makamla ödüllendirildi. Siz neden burada tepkinizi ortaya koyamadınız? Mustafa Kemal Atatürk'e kefere diyen birisine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına, yöneticilerine siz bu adamı burada benim atama, benim atama saygısızlık eden birini kendi partinizde milletvekili gösteremezsiniz. Gösterirse biz size oy vermezdik. Tepkisi niye göstermez? Niye göstermez? O zaman kendinize çelişmiyorsunuz. Yine söylüyorum. Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı iken, Cumhurbaşkanı makamını temsil ederken özellikle Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri Sayın Abdullah Gül'ün Atatürk'ün anma günlerinde özellikle bahane arayarak hasta yatağına yattığını, Atatürk'ü anma günlerine katılmadığını söyleyen bu eleştiriyi Cumhurbaşkanımıza, bu saygısını Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'e yapan Cumhuriyet Halk Partili Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanımızı çıkarttılar. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı yapmak istediler. Ve Cumhurbaşkanı Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni Atatürkçüler de gidip tıpış tıpış Abdullah Gül eğer aday olsaydı oy verecekler. Peki burada sizin Mustafa Kemal Atatürkçü kimliğiniz, o sevginiz, o aşkınız, Mustafa Kemal Atatürk'e atam dediğiniz, biz Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriniz dediğinizde peki siz gidip Sayın Abdullah Gül'e oy verdiğinizde eğer aday olsaydı peki kendinize çelişmiyor musunuz? Bak yine tweetleriyle Mustafa Kemal Atatürk'e saygısızlık etmiş, hakaret etmiş. Bu gitmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir il başkanı olmuş. Siz yine gitmişsiniz buna oy vermişsiniz. Tıpış tıpış oy vermişsiniz. Çok örnekleri var. Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini yazanesinden indiren, ofisinden indiren bir Cumhuriyet Halk Partisi yetkili çıkmış. Yine gitmiş Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olmuş. Millet mevki makamla öndürlenmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenler, askerler, diğerler yine tıpış tıpış gitmiş bunlara oy vermişler. Ben de diyorum ki gerçek samimi Mustafa Kemal Atatürkçüler Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiklerinde de kendini Mustafa Kemal Atatürk çizgilerini, sevgilerini, aşklarını, muhabbetlerini bir gözden geçirsin.